Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma. Sizlerle birlikte şimdi T Y T ve A Y T matematik, e, K P S S matematik orta konusu olan üslü sayılarla ilgili kısa bir konu özeti, konu anlatım ve soru çözümü yapacağız. Hemen konu anlatım, soru çözüm ekranına geçiyorum. İyi çalışmalar, görüşmek üzere. Hemen bir sorun çıktı, hallediyorum. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bilgi Sarmal yayınlarından anlatacağım. Konu anlatım ve soru çözümümüzü. Bilgi Sarmal T Y T Soru Bankası. Şöyle arkadaşlar kısa bir konu özeti geçeceğim. Gördüğünüz gibi. Şimdi üslü sayının tanımı, öncelikle tanımı şu şekilde. Bir sayının birden fazla yani n kere çarpımına biz ne diyoruz? Üslü sayı şeklinde yazımına üslü sayılar diyor. Yani x gerçek sayısı ve n pozitif tam sayı n kuvvet oluyor. Ee, n tane x sayısının çarpımına x'in n'inci kuvveti. Burada mesela n tane x var veya üç tane x'in çarpımı olursa arkadaşlar şöyle şöyle yazabiliyor muyuz? Evet, şöyle arkadaşlar, pardon. Şöyle küçük bir hata çıktı ama. Evet arkadaşlar sizi bekletiyorum, kusura bakmayın.
Evet. Konumuz üslü sayılar. Ee, Bilgi Sarmalı yayınlarından kısa bir konu özeti ve soru çözümü yapacağız. Öncelikle üslü sayı ne demek arkadaşlar? X gerçek sayısı ve n pozitif bir tam sayı olmak üzere bir sayının n defa, yani birden fazla kere çarpımına biz ne diyoruz? Üslü sayı biçiminde yazılıyoruz, yazıyoruz. Mesela n tane x'in çarpımı eşittir x çarpı x çarpı x, n tane veya beş tane olabilir bu. X üzeri n şeklinde ifade ediyoruz. Mesela ikinin küpü sayısı var burada. ikinin küpü. Bu ne demek? üç tane ikinin çarpımına biz iki üzeri üç veya iki çarpı iki çarpı iki yani sekiz yapar. Arkadaşlar negatif bir sayının kuvveti çift olursa örneğin şuradaki gibi eksi üç üzeri dört sayısı var. Burada dört, dört tane eksi üçün çarpımı ise kuvvet çift olduğu için sonuç pozitif çıkar. Eksi üç üzeri dört artı seksen bir çıkar. Ondan sonra arkadaşlar kesirli bir sayının iki yüz iki bölü beş rasyonel sayısının karesi mesela bu ne demek? ikinin karesi bölü beşin karesi dört bölü yirmi beş veya iki tane iki bölü beşin çarpımından payların çarpımı bölü paydaların çarpımı yani iki çarpı iki bölü beş çarpı beşten dört bölü yirmi beş çıkar. Burada bir takım özellikleri var arkadaşlar üslü sayılarla ilgili. Örneğin tabanımız x olsun. X sayısının birinci kuvveti her zaman x'e eşittir. Yani üslü sayılarda bir sayının kuvveti bir ise sonuç kendisine eşit. X üzeri bir eşittir x veya beş üzeri bir beşe eşit oluyor. Şuradaki gibi. Ondan sonra arkadaşlar taban sıfırdan farklı ve kuvvet sıfır ise, yani tabanı sıfırdan farklı x üzeri bir diye yukarıda, burada tabanımız sıfırdan farklı ve kuvvet sıfır ise örneğin x üzeri sıfır bire eşit veya biz burada örnek ne verebiliriz? ikinin sıfırıncı kuvveti eşittir bir. beşin sıfırıncı kuvveti eşittir bir. Ama arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şu: sıfırın sıfırıncı kuvveti bire eşit değildir. Taban sıfır, kuvvet sıfırsa taban sıfır olduğu zaman e, kuvvet de sıfır olursa eşittir bir diyemiyoruz. Üçüncü bir özelliğimiz ise üslü sayılarda n bir tam sayı olmak üzere pozitif veya negatif tam sayı. Birin bütün kuvvetleri bir tabanımız bir ise bir üzeri n, n'imiz ne? E, artı ve eksi tam sayılardan oluşuyor. bir üzeri n sayısı her zaman bire eşit. Taban bir ise kuvvet artı da olsa, negatif de olsa, eksi de olsa sonuç her zaman bir. Yani şuradaki gibi mesela eksi birin iki n'inci kuvveti. iki n ne demek? Çift sayılar demek. Eksi birin çift kuvvetleri gene artı bire eşit. Eksi birin tek kuvvetleri ise eksi bire eşit. Mesela şu olabilir.
Eksi bir üzeri üç arkadaşlar e, kuvvet küp yani üç olduğu için tek sayı olduğu için eksi bir üzeri üç, üç tane eksi birin çarpımı eksi bir. Ama eksi bir üzeri dört kuvvet çift olursa eksi bir üzeri dört ne demek? dört tane eksi birin çarpımı artı bir olur. Yani arkadaşlar burada anlaşılması gereken şu. Taban negatif eksili ise kuvvet çift ise sonuç pozitif artılı. Kuvvet tek sayılardan oluşuyorsa üç, beş gibi bir gibi sonuç negatif oluyor. Örneğin eksi ikinin beşinci kuvveti artı otuz iki eşittir. Ama eksi ikinin e, eksi ikinin beşinci kuvveti eksi otuz iki eşit ama eksi ikinin dördüncü kuvveti artı on altı eşit. Burada <coughs> ne diyor? Pozitif bir sayının tüm sayı kuvvetleri pozitiftir. Pozitif bir tam tüm e, pozitif bir sayının tüm sayı kuvvetleri pozitiftir. Örneğin iki üzeri üç artı ikinin üçüncü kuvveti artı sekizdir. Artı ikinin beşinci kuvveti de ne olur? E, artı otuz iki olur. Geçiyoruz beşinci özelliğimize ise ne, tam tersi. Dördüncü özelliğin tam tersi. Negatif bir sayının ne diyor burada? Negatif bir sayının çift tam sayı kuvvetleri pozitif. Örneğin eksi ikinin beş, altıncı kuvveti ne olur? Artı altmış dört olur. Ama eksi ikinin beşinci kuvveti ise eksi otuz iki olur. Yani negatif bir sayının kuvveti çift ise sonuç pozitif. Negatif bir sayının kuvveti tek ise sonuç negatif oluyor. Altıncı özelliğimiz ise arkadaşlar şöyle. Burada bir sıkıntı, ekran tam gözükmüyor ama. X sıfırdan farklı ve Y sıfırdan farklı olmak üzere. <coughs> Pardon, tam gözükmüyor herhalde. Şöyle arkadaşlar kusura bakmayın, hemen bekletiyorum. Kısa bir sorun yaşadık. Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, nerede kaldık? Şurada altıncı özelliğimizde kaldık. altıncı özellik. X sıfırdan farklı olmak üzere. X sıfırdan farklı olmak üzere. Ve şuralara geçiyoruz.
Bakın ne diyor arkadaşlar altıncı özellikte? Şöyle x sıfırdan farklı ve y de sıfırdan farklı olmak üzere. Yani rasyonel bir sayının kuvveti negatif şey tek veya şey x bölü y rasyonel sayısı. Tabi x ve y'ler sıfırdan farklı. Örneğin üç bölü dört, bir bölü iki gibi kuvveti neg- pozitif veya negatif olursa arkadaşlar şu şekilde yazıyoruz. Örneğin mesela burada ben bir bölü ikinin eksi ikinci kuvvetini alırsam bu neye eşit oluyor arkadaşlar? iki bölü birin iki bölü birin karesine eşit olur. Yani burada anlatılmak istenen o. Mesela bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti iki bölü birin artı ikinci yani karesine eşit oluyor. Şu altıncı özellikte verilmek istenen bu. Evet arkadaşlar, yedinci özellikte ise üslü bir ifadenin kuvveti varsa, yani mesela x üzeri m'nin n'inci kuvveti ise kuvvetleri çarpıyoruz. Örnek verecek olursak üçün dördüncü kuvvetini beşinci kuvvet. üç üzeri dörtün beşinci kuvvetini alırsam bu da ne demektir? üç üzeri dört çarpı beş yani üç üzeri yirmiye eşit. Yani üslü sayının x üzeri m'nin n'inci kuvveti varsa bu x üzeri m çarpı n'e eşittir. Şimdi arkadaşlar şeye geçiyor bir sonraki özelliğe. Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri. Tabanları ve üsleri bakalım, hemen bunu bir işaretleyelim. Ne diyor? Şöyle kırm-, mavi, yeşil renkle gösterelim. Tabanları ve üsleri aynı olan üslü ifadeler toplanırken katsayılar toplanıp çıkarılır. Yani şunu diyor. A çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n sayısı eksi c üzeri n. Burada x üzeri n ortak çarpan olduğu için x üzeri n parantezine alırız. Soru neye dönüşür? X üzeri n parantezinde a artı b. Şöyle arkadaşlar pardon. Bir internet sıkıntısı yaşadığımız için hemen dönüyoruz. <coughs> Evet arkadaşlar, ne dedik? Üslü sayılarda toplama ve çıkarma işleminde ortak çarpanımız var burada. Ortak çarpanı x üzeri n. A çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi c çarpı x üzeri n. Şöyle. <coughs> Evet.
Allah. Hemen geçiyoruz gençler, bekleyin biraz. Şimdi ne dedik? Üslü sayıyla toplama ve çıkarma işlemleri. Burada a çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n eksi c çarpı x üzeri n. Çarpanımız ne? Ortak çarpan x üzeri n. Burada ne yaptık arkadaşlar? X üzeri n parantezine aldık. İfademiz ne oldu? X üzeri n parantezinde a artı b eksi c'ye dönüştü. Altta ise arkadaşlar m tane x üzeri n toplamı varsa bu da m çarpı x üzeri n sayı adı m tane ise direkt sayı adı ile e, üslü sayı çarpıyoruz. Mesela şu. Örneğin iki üzeri üç artı iki üzeri üç sayısını ben şu şekilde yazabilirim. Ne demektir bu? iki tane iki üzeri üçün çarpımına eşittir. Veya iki üzeri üç parantezine alıp bir artı birden iki üzeri üç olmuş olur. Üslü sayı çarpma işleminde ise arkadaşlar x üzeri m çarpı x üzeri n ifadesini tabanlar x olduğu için ortak olduğu için ben bunu ne yaparım? X üzeri m artı n şeklinde yazarım. Tabanlar x olduğu için x üzeri m çarpı x üzeri n sayısını x üzeri m artı n olarak yazarım. Veya arkadaşlar bir üslü sayının kuvvetleri toplanmışsa ben bunu taban x olacak şekilde mesela x üzeri a artı b eksi c ifadesini ise x üzeri a çarpı x üzeri b çarpı x üzeri eksi c. Yani şöyle yapabiliriz mesela iki üzeri üç eksi iki ifadesini iki üssü yazmıyoruz. Kalemde bir sıkıntı oluştu ama. <coughs> Mesela buna örnek ne verebiliriz? iki üzeri üç eksi dört sayısı verebiliriz. Bu da iki üzeri üç çarpı iki üzeri eksi dört olur. Ondan sonra arkadaşlar kuvvetler aynıysa x çarpı y'nin ve şurada x üzeri m çarpı y üzeri m kuvvetler aynıysa tabanları çarpıyoruz. X çarpı y üzeri m veya kuvvetler aynıysa ayrı ayrı çarpan olarak yazıyoruz. X çarpı y'nin a'nıncı kuvveti varsa x üzeri a çarpı y üzeri a olarak yazıyoruz. Şöyle bir sıkıntı yaşadık. Evet Ali Samet doğru diyoruz. Şu an bir aksilik yaşadık internetten dolayı. Sen de hoş geldin bu arada. Evet arkadaşlar kusura bakmayın, bir sıkıntı yaşıyoruz teknolojik olarak ama şöyle Hmm, şu tam bir sıkıntı oluştu ya. <coughs> Hemen bir açıyoruz hemen ekranı. Hmm. Kusura bakmayın arkadaşlar, bekletiyoruz. Teknolojik bir hata çıktı bu arada. Oh. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen açtık sanırız. Şimdi üslü sayılarda e, ne dedik arkadaşlar? En son şurada kaldık arkadaşlar. Sol tarafta kaldık. Üslü sayıda çarpma işlemi. Çarpma işleminde ne yapıyormuşuz? X üzeri m çarpı x üzeri n sayısını tabanlar x olduğu için kuvvetleri topluyoruz. X üzeri m artı n veya arkadaşlar x üzeri a artı b eksi c kuvvetleri toplamışsa burada e, ayrı ayrı çarpan olarak yazıyor. Taban ortak oldu x olduğu için x üzeri a çarpı x üzeri b çarpı x üzeri eksi c. E, ondan sonra arkadaşlar iki tane üslü ifadenin kuvvetleri aynıysa mesela şöyle üç üzeri örneği ne diyebiliriz? üç üzeri beş sayısı ile, evet olmadı gene. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok özür diliyoruz. Şöyle hemen açıyorum.
Şimdi şöyle aslında ekran çok kapladığımız için. Şurada ne dedik? <coughs> Üst sayılarda çarpma işlemi. X üzeri m çarpı x üzeri n sayısını x üzeri m artı n olarak yazdık. Ondan sonra x üzeri a artı b eksi c sayısını x üzeri a çarpı x üzeri b çarpı ayrı ayrı çarpmaları şeklinde x üzeri eksi c olarak yazdık. Veya arkadaşlar x üzeri m çarpı y üzeri m sayısı varsa bunu ise kuvvetler m ortak olduğu için tabanları çarpıyoruz. Ortak kuvvette yazıyoruz. Yani x çarpı y üzeri m veya kuvvetler aynı ise tabanları çarpıyor. X çarpı y üzeri a'yı biz x üzeri a çarpı y üzeri a olarak yazıyoruz. Bunları ileride sorularda göreceğiz. Geçiyoruz bir sonraki özelliğe arkadaşlar. Üst sayılarda bölme işleminde. Şurası tam gözükmüyor da. Bir teknolojik sıkıntı yaşadığımız için ekran tam gözükmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle. <coughs> Bir dahakine inşallah canlı yayında böyle bir sıkıntı yaşamayız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sürekli yeniliyorum sayfayı da. Sayfayı yeniledikçe sıkıntı çıkıyor gençler. Canlı yayınımız üslü sayıyla kısa bir konu özeti, bilgi sarmalı yayıyla kaynağından çözüyorum. Kısa bir konu özeti artı bir de soru çözümü yapacağım. Tabi sıkıntı yaşamazsak. Teknolojik sıkıntı. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Şöyle ekranımız açılırsa. Teşekkürler Huzur ve İrfan arkadaşımız. Kusura bakmayın, bir sıkıntı yaşıyoruz ama burada. Hemen açıyorum. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar konu anlatımına. Evet gençler, hemen üslü sayılarda ne yapıyorduk? Bölme işleminde özellikleri veriyoruz. Oraya geçiyorum hemen.
Şimdi bölme işleminde ise arkadaşlar x üzeri m bölü x üzeri n sayısını biz alttaki ifade tabanlar aynı olduğu için yukarı eksi olarak geçer. X üzeri m eksi n olarak yukarı geçiyor. X üzeri m bölü x üzeri n sayısını biz x üzeri m eksi n olarak yazıyoruz. X üzeri m bölü veya örnek verecek olursak iki üzeri üç bölü iki üzeri dört sayısı iki üzeri üç eksi dört olarak yazıyoruz. Veya arkadaşlar tam tersi verilmişse x üzeri a eksi b sayısını biz x üzeri a bölü x üzeri b veya iki üzeri yedi eksi beş sayısını iki üzeri yedi bölü iki üzeri beş olarak yazarız. Almiksa matematik sevmiyor mu? Matematik maalesef sevmese de yapman gerekiyor. Sınavda çok iyi puan almak için matematik yapılması gerekiyor arkadaşlar. Seveceğiz. Zorla da olsa sınav için sevmemiz gerekiyor matematiği. İkinci özelliğimiz ise üslü sayılarda bölme işleminde x üzeri m bölü y üzeri m sayısını biz kuvvetler ortak olduğu için tabanları x bölü y üzeri m olarak yazıyoruz. Üçüncüde ise arkadaşlar tam tersi. Kuvvet aynı ise x bölü y üzeri a'yı x üzeri a bölü y üzeri a olarak yazıyoruz. Almiksa evet ben de teşekkür ederim. Geçiyor üslü sayılı denklemlerde arkadaşlar. Denklemde ise şöyle bir özellik var. X eksi birden farklı, x sıfırdan farklı ve x birden farklı olmak üzere iki tane üslü ifadenin tabanları x ise, kuvvetleri birbirine farklı ise ve bu iki ifade birbirine eşitse, yani x üzeri m eşittir x üzeri n sayısı ise, mesela şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Taban üç olsun. üç eşittir n, o da eşittir üç üzeri beş. Tabanlar aynı ise burada mecbur n sayısı da beşe eşit olması gerekiyor. Yani üç üzeri n eşittir üç üzeri beş ise tabi taban eksi birden sıfırdan ve birden farklı olmak üzere birinci özellikte üç üzeri n eşittir üç üzeri beş ise n eşittir beşe oluyor. Burada anlatılmak istenen bu m eşittir n, x üzeri m eşittir x üzeri n ise x m eşittir n'e. Tabanlar aynı ise iki tane üslü ifadenin sonucu birbirine eşit ve tabanlar aynı ise kuvvetler birbirine eşit olmak zorunda. Yani m eşittir n'e veya üç üzeri n dedim eşittir üç üzeri beş ise n eşittir beş. İkinci özelliğimiz şöyle. N bir tam sayı olmak üzere x üzeri iki n artı bir. iki n artı bir ne demek arkadaşlar? Tek sayı, kuvvet tek sayı ise iki tane üslü ifade kuvvetler tek sayı ise x üzeri iki n artı bir sayısı eşittir y üzeri iki n artı bire, tabanlar birbirine eşittir, x eşittir y'ye. Ve kuvvet iki n yani çift sayıların katı ise x üzeri şöyle yani x üzeri iki n eşittir y üzeri iki n ise x eşittir y veya x eşittir eksi y. Arkadaşlar burada niye eksi y oldu? Çünkü eksili ifadelerinde kuvvetli çift ise sonuç pozitif olur. Yani burada anlatılmak istenen şu. Örneğin ben burada e, x üzeri dört eşittir on altı desem. Burada x sayısı ne olur arkadaşlar? on altı iki üzeri dört olarak yazarız. X eşittir iki olur. Veya on altı eksi ikinin dördüncü kuvveti olarak yazarız. X eşittir eksi iki olur. Burada anlatılmak istenen bu. X üzeri iki n eşittir y üzeri iki n ise x eşittir y'ye veya x eşittir eksi y olacak. Şuradaki özellikte. Arkadaşlar bir üslü sayının sonucu bire eşit ise üç tane durum vardır. X üzeri m eşittir bir ise birinci durum x eşittir bir ve m eleman reel sayılar. İkinci durum x eşittir eksi bir ve m çift sayı olabilir. Üçüncü durum m eşittir sıfır ve x sıfırdan farklı olabilir. Sorularda bu üç durumda incelenir. Ama hangi soruda? X'in m'ninci kuvveti eşittir bir ise. dörtte ise <laughs> arkadaşlar A, B birer tam sayı ve X ile Y aralarında asal sayılar. Aralarında asal sayılar neydi arkadaşlar? Ortak böleni bir olan sayılar E B U bu. iki ve üç, üç ve beş, beş ve yedi gibi sayılar olabilir. A ve B birer tam sayı. Taban ise yani X ve Y ise aralarında asal. Örneğin şöyle olabilir. Mesela üç üzeri A eşittir beş üzeri B ise mecburen bu iki ifadenin birbirine eşit olabilmesi için A ve B kesinlikle sıfır olması gerekiyor. Çünkü üç üzeri A'nın eşittir beş üzeri B'ye ise kuvvetler ne olacak? sıfır olacak. Çünkü üç ve beş aralarında asal sayılar. beşte ise X ve Y sayıları birden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere X üzeri A eşittir Y üzeri N. Bu sorular arkadaşlar daha çok çıkar. Bu, bu tarz özellikle ilgili sorular daha çok karşınıza çıkar. X üzeri A eşittir Y üzeri M, X üzeri B eşittir Y üzeri N ise burada ne yapıyoruz? Kuvvetleri oranlayıp birbirine eşitliyoruz. Yani A bölü B eşittir M bölü N. X üzeri A eşittir Y üzeri M, X üzeri B eşittir Y üzeri N ise kuvvetlerin oranı birbirine eşit. X'in kuvvetleri oranı A bölü B, Y'nin kuvvetlerini M ve N, A bölü B, A'nın B'ye oranı eşittir M'nin N'e oranına eşit. Üçüncüde ise arkadaşlar üç tane denklem varsa bu sefer X, Y ve Z'nin soldaki ifadelerin kuvvetlerinin çarpımı sağdakilerin kuvvetlerinin çarpımına eşit oluyor. Geçiyoruz arkadaşlar. Üslü sayılarda eşitsizlikler. Yani x birden büyük olmak üzere taban birden büyük olmak. X ne? Taban. Üslü sayının tabanı. X üzeri m <laughs> sayısı x üzeri n'den küçük ise M, x'in kuvveti soldaki ifadenin yani m küçüktür n. Abi ne olabilir arkadaşlar? Örneğin x üzeri m küçük x üzeri n ise m küçüktür n. Ne diyebiliriz mesela burada? X birden büyük dediğimiz için mesela x'i iki alalım.
Mecburen ne olacak arkadaşlar? iki üzeri dört küçüktür iki üzeri beş. Çünkü x'in taban birden büyük olmak üzere. X sıfır ile bir aralığında ise yani e, rasyonel sayı bir bölü iki, bir bölü üç gibi ise tabanımız, o zaman ne olacak? X üzeri m küçük x üzeri n ise örneğin bir bölü ikinin karesi ne olabilir? E, x üzeri n kare kuvvetinden küçük olması bir x üzeri m küçük x üzeri n ise n büyüktür n'dir. Evet arkadaşlar. Konu altımız burada bitsin. Soru çözümünü geçelim. Hemen sorulara bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir aksilik var. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Şu an kapatmak durumundayım. Çünkü bir teknolojik sıkıntı yaşadım internetten dolayı. Kapatalım mı? Şöyle arkadaşlar tam bir... Evet arkadaşlar, bir sıkıntı yaşadık. <clears throat> İyi çalışmalar arkadaşlar. Sonraki canlı yayınımıza görüşmek üzere. Şimdi bir sıkıntı olduğu için tam devam edemiyoruz. Sonraki canlı yayında görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.